Sevgili kova burçlarını etkilemek için neler yapmanız gerekiyor ya da neler yapmamanız gerekiyor mu desek acaba? E, çünkü kova burcu e, çok şeydir, özgürlüğüne çok düşkündür ve karşısındaki insanın da özgür olmasını ister. Çok ilginçtir.
Hı hı.
Yani ben özgürüm, sen benim özgürlüğüme dokunma. Çünkü ama kendi sınırlarını bilir. Yani bu özgürlük kötü anlamda değildir. Her şeyi yaparım anlamına gelmiyor. Kendi sınırlarını çerçe- şeyin çerçevesini bilir ama e, özgürlüğüme dokunma der. Ben ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Sakın bana söyleme der. Sakın bana hükmetmeye çalışma der. Aynı şekilde karşısındaki insanın da e, özgür ruhlu, yine kendi ayakları üzerinde durabilen bir insan olmasını ister. Öyle birilerine bağımlı yaşamaya çalışanlar vardır ya, böyle pasif kişiler.
Hı hı.
Onlarla pek anlaşamazlar. Ee, özgüveni yüksek insanlar isterler. Onu o şekilde kabul edecekseniz, olduğu gibi kabul edecekseniz onu etkilemeye çalışın.
Ve inanılmaz anlayışlıdırlar da gerçekten.
Çok evet. Ya zaten çok hümanisttirler kova burçları.
Bu hippiler falan hep onlardan çıkar.
Ya evet.
Greenpeace'ciler, Yeşilaycılar işte falan.
Evet, evet çok hümanisttirler, çok yardımseverdirler. İnsan ayırt etmezler.
Eğlenmeyi çok severler birlikte.
Evet, gezmeyi çok severler, İnsan ayırt etmezler. O yüzden çok e, saygı e, duyan insanlardır. Yani karşısındaki insana o kadar saygı duyar ki o yüzden onun hiçbir şeyini değiştirmeye çalışmazlar. Ha sen böyle misin? Tamam, ben seni bu şekilde kabul ediyorum. Saygı duyuyorum sana. Ama sen de bana saygı duyacaksın der. Eğer ki siz ona saygı duymazsanız, e, bir huyunu değiştirmeye kalkarsanız konuşmaz.
Hı hı.
Direkt kendisini sizden çeker. Tavırlarıyla da belli eder.
Bir de beyniniz yokmuş gibi davranırsanız zaten orada hiç <laughs> durmaz.
Yani Kova burcu, şöyle bir gerçek var.
Hiç ciddiye almaz.
on iki burç arasında en zeki, yani aslan ikizler falan da var ama en zeki burç Kova burcudur.
Hı hı. Evet.
Onu asla kandırdığınızı düşünmeyin. Kandırabileceğinizi düşünmeyin. Onu, ona asla yalan söylemeyin, hisseder. Ve kova burcu çok temiz kalplidirler, biliyor musun geneli?
Evet, öyledirler.
Hı hı, evet, hissiyatları da çok güçlüdür. O yüzden sizin nasıl insan olduğunuzu hisseder zaten. Sizin neyi ne amaçla söylediğinizi, neyi ne amaçla yaptığınızı da hisseder.
Ve kova kızlarını biz çok severiz mesela. İnanılmaz arkadaş canlısı, hiçbir şey alınmaz, kırılmazlar falan.
Eğlencelidirler. Evet, çok konuşkandırlar.
Evet.
E, kırıldıklarında çok kırılırlar, evet. Sevdikleri kişiler tarafından kırılırlar. Yani size değer vermiyorsa siz ne derseniz de çok da umurumda der yani, hiç umursamaz. Ama size gerçekten çok değer veriyorsa o zaman kırılır. He, bu şu demek oluyor. Acaba benden etkileniyor mu? Beni seviyor mu? Bana aşık mı bu kova burcu? Ona bir şey yaptığınızda alınıyorsa, sizi inceden inceye e, şey yapıyorsa, e, evet, bilin ki size değer veriyor demektir.
Ölçüp tartıyor tabii.
Evlenmeye çok meyilli değiller aslında kova burçları.
Hı hı.
Dediğimiz gibi çünkü çok dışa dönükler, fazla dışa dönükler, çok e,
Onlar da lafını sakınmazlar.
yok sakınmazlar, evet.
Evet.
E, Değer verdikleri kişiyi birazcık e, kırmaktan çekinirler sadece ama e, laflarını esirgemezler. Çok zekidirler, e, çok e, işte, rasyoneldirler. O yüzden karşısındaki insanda da zeka ararlar. Bir kere onunla oturup konuşunca mutlaka felsefeye geliyor konu ya.
<laughs> Evet. Abim de öyle ya.
Evet. Gerçekten kova burçlarıyla konuşmak o kadar eğlenceli ki saatin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz.
Evet.
E, bir bakmışsınız o kadar dolu dolu muhabbetler ediyorlar ki onlarla oturup konuştuğunuzda bir matematikten, fizikten, felsefeden, e, ruh, ruhlar dünyasından her şeyden konuşabilirsiniz ya, sanattan, her şey hakkında mutlaka bir fikirleri, bir bilgileri var ya.
Sanattan, filmlerden.
Sinir oluyorum abi, o kadar şey kafalarına nasıl tutuyorlar?
Bir de boş değil, harbiden biliyorlar.
<laughs> Evet, biliyorlar. Doğru biliyorlar ve hafızaları çok kuvvetli.
Evet, kesinlikle.
Hangisiydi hayvan? Hangi hayvanın hafızası çok kuvvetli? Fil miydi?
Fil fil. Hı hı.
Fil değil mi? Fil. Fil, <laughs> fil gibiler.
Fil gibiler.
O yüzden yapılanı da unutmazlar. Söyleyeni de unutmazlar. Kincidirler de ha.
Hı hı.
Çok kincidirler. Her ne kadar insancıl olsalar da yani onları derinlemesine kırdığınız zaman unutmuyorlar. Ha, intikam almazlar. İntikam duyguları yoktur.
Evet.
İntikam duyguları akrepte vardır. Değil mi?
Yes.
Biliyorsun. Ama kovalarda intikam duygusu yoktur. Sadece şu vardır. Yani sizin doğru insan olduğunuza inanmıyorsa sizinle hiç uğraşmaz. Sizinle hiç lafa girmez.
E, sizi zaten herhalde en çok sinir edecek olan tarafı da muhatap almadığını gördüğünüz tarafıdır.
Umursamazlığı. Hı hı.
Evet.
Aynen, çok umursamazdırlar. Size salak muamelesi yaparlar. Geri zekalı muamelesi yaparlar.
Çok cahilsin, keşke ölsen.
Evet. <laughs> Git biraz.
İlber Ortaylı acaba kova burcu mu?
Olabilir ya. Evet, olabilir aslında. Bu arada Kova burcunun en iyi anlaştığı burçlar yine Kova burcu, İkizler, Terazi ve Balık.